Annem ne yapıyorsun? Canımın içi iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Gol sevincimi beğendin mi? Çok beğendim. Bayıldım. Çok teşekkür ederim. <laughs> Arkada Alex posteri bizim için gururdu. Sırtında on numara. Bu çocuk on numara. Taş denizin ayağına. Bütün alkışlar uğruna. Arda güzel sevdaya Bekleriz yeniden Ardayı yuvaya Diyoruz elveda Bu güzel sevdaya Bekleriz yeniden yuva ya Kocaman bir aile Yazdı seni kalbine Böyle bir yetenek Görmedim ömrümde Efendi güler yüzlü Allah yüzüne güldü Hoca güler Gidişin bizi yüzdü. Yeniden bekliyoruz çok seviyoruz, buraya öp diyoruz Yeniden bekliyoruz, küçük bir dev diyoruz Seni çok seviyoruz, buraya öp diyoruz Diyoruz elveda, bu güzel sevdaya Bekleriz yeniden, arda yuvaya Diyoruz elveda, bu güzel sevdaya Bekleriz yeniden, arda yuvaya